Evet, kıymetli
Korkma.
arkadaşlarımız, kıymetli kardeşlerimiz, hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
Bize şimdi hep diyorlar ki, niye Kur'an'ı tercih ettiniz?
O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir.
Niye İslam'ı tercih ettiniz?
O benim milletimindir ancak.
Niye siz örtünmeyi, namaz kılmayı tercih ettiniz?
Çatma, kurban olayım çehreni ey yazlı hilal.
Niye haram olan akrabalarınızla beraber oturup kalkmamayı tercih ettiniz?
Kahraman yıkma bir gün, ne bu şiddet bu cefa. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Sevgili insanlar, kıymetli insanlar, biz Allah'ın bize vermiş olduğu hayat kadar hayatlanacağız bu dünyada.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım.
Onun
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım.
bize vermiş olduğu bir ölçü var arkadaşlar.
Titremiş sevgi, bendimi çiğner, aşarım.
Biz o ölçüye göre yaşamayı sizleri sevdiğimiz için tercih ettik.
Yırtarım, pinkikle sığmam, taşarım.
Bulunmuş olduğunuz gece kulüplerinde, bulunmuş olduğunuz partilerde, bulunmuş olduğunuz ortamlarda bulunma yaşımız sizi sevmediğimizden değil arkadaşlar.
Yarın afakını sarmış zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Olsun. Nasıl böyle bir iman?
Size çok değer, çok kıymet verdiğimiz için, eğer hep beraber biz oturup kalksaydık, Allah'ın ölçülerini aşmış olsaydık, ona asi olsaydık, hep beraber topyekün cehennemde olmamız gerekecekti.
Bedeni yetmedi, tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumun alçaklarını yıkma sakın. Siper dursun bu hayasız taşın. Doğacaktır sana hükmettiği günde hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Ondan dolayı size değer verdiğimiz için, size kıymet verdiğimiz için beraber oralarda olmuyoruz.
Bastığın yerleri toprak değil geçiyor. Düşmanın altındaki binlerce kefensiz yatar.
Kim istemez
Sen şehit olursun, incitme, yazıktır vatan.
baldızınla sarılmayı, kucaklaşmayı, Allah'ın halasının kızlarıyla Allah'ın sana vermiş olduğu halanın kızları, teyzenin kızları, herkes isterdi.
Verme, dünyaları alsan da bu cennet Kim bu cennet vatana bana olmaz ki feda.
Ancak biz sizlerle beraber oturup kalksaydık, kucaklaşsaydık, ahirette arkadaşlar ateşte olacaktık.
Şu etrafı toprağını sıksan feda. Canım, canım, bütün varımı alsınlar.
Ondan sizle beraber olamadık. Sizi sevdiğimiz için, Kur'an'ı sevdiğimiz için, Kitabullah'ı sevdiğimiz için arkadaşlar, değer verdiğimiz için, kim ne derse desin, kim ne vaat ederse etsin, herkesin vaatleri bozuluyor.
Etmesin benim vatanımdan beni dünya Yurdum senden ilahi şunu ancak emel. Değmesin mabedimin gözüne haber.
Ama sevgili Allah'ımızın vaadi bozulmuyor arkadaşlar.
Ezanlara ki şehadet benim dinin temeli.
Kıymetli insanlar, Allah'ın emir ve yasaklarını dinleyelim.
Ebedi misli ebedi.
Yarın pişman olacağımız işleri yapmayalım. Yaparsak samimi söylüyorum çok üzüleceğiz.
O zaman vecd ile bin secde eder arz-ı aşkı.
O Rabbimin girin cennetime ebedi olarak dediği yerde, Cemalullah'ımı seyredin gelin bana dediği yerde beraber olamayız.
Her cereyandan ilahi uçar aşığın. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden arşın.
Allah-u Teala hepimize yardım etsin.
O zaman yükselerek arşa değer belki başın.
Biz demiyoruz cennette müjdelendik. <clears throat> Ancak sevgili Allah'ımız buyuruyor.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal.
Kim benim istediğim gibi yaşar, hayatını ve mematını öyle sonlandırırsa ona ben cennetimde, cemalullah'ımda bütün sevdikleriyle kavuşturacağım.
Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi. Ebedi sana yok, ırkıma yok ismim. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hak kazanan milletimin istiklal.
Allah'ın cemalinde, muhabbetinde, sevgisinde kavuşmak ümidiyle Allah'ıma emanet ediyorum. Göreyim sizi. Allah'ın emir ve yasaklarını dinleyelim. Kimseyi dinlemeyelim arkadaşlar. Bize lazım olan onun muhabbetidir. Kalın sağlıcakla, sevgi ve sevgi ve saygıyla hepinizi Rabbime emanet ediyorum.